Erdoğan'ın diplomasının üzerine ben duruyorum. Neden? Şimdi normal bir para, dolar alsanız elinize elli dolar, bu sahte olduğunu şüphe duyarsanız ne yaparsınız? Bunu bir polise götürürsünüz. Önce ondan sonra da mahkemeye çıkar. Değil mi? Şu, şu, şu maddeleri, şu maddeleri sahtedir, şuraları şuraları sahtedir diye polis tespit eder, mahkeme cezasını verir. Şimdi bizim, bizim benim de uğraştığım konuda bu anayasa kitapçığı. Burada yüz birinci maddede diyor ki, Cumhurbaşkanı olacak bir kişi mutlaka ve mutlaka bir yüksek öğrenim görmesi lazımdır. Bunu da Türkiye Cumhuriyeti kuran insanlar düşünerek koymuşlar buraya. Yani Cumhuriyet, üniversite okumayan birinin ne yaptığı ortada gözüküyor. İmam Hatip'ten mezun, ortalık durum böyle. Şimdi ben bunu neden gündeme getiriyorum? Sizinle meslektaşız. Ben de maliye mezunuyum. yetmiş dokuz maliye mezunuyum. Okulumuzu, yerini siz de biliyorsunuz. Şimdi ben iki şey söyleyeceğim. Şimdi bu Recep Tayyip Erdoğan isimli kişi, şimdi Cumhurbaşkanı değil, gayrimeşru Cumhurbaşkanıdır. Gayri, gayrimeşru Cumhurbaşkanıdır çünkü Yüksek Seçim Kurulu'na verdiği bu diploma iki bin sekiz yüz dokuz sayılı kanuna göre verilmiştir. iki bin sekiz yüz dokuz kanuna, kanuna göre diploma vermesi bu şeyin Recep Tayyip Erdoğan'a yoktur. Asla ve kata yoktur. Gerçek diploma ise gerçek diploma ise benimki gibi bin dört yüz yetmiş iki sayılı göre kanuna göre düzenlenmek zorundadır. O yıllarda geçerli olan tek kanun budur. Bu diploma iki bin sekiz yüz dokuz sayılı kanuna göre düzenlenmiştir. Hiçbir üniversitede Recep Tayyip Erdoğan'a diploma verme yetkisi yoktur. Sadece var olan diplomayı saklama yetkisi vardır. Benim diplomamı Gazi Üniversitesi
İki kanun arasında fark neymiş? Şu kanuna göre bu kanuna göre diye.
kanun gösterelim. <laughs> Şimdi iki bin sekiz yüz dokuz sayılı şimdi yok, şimdi veremez.
Diploma verilmez mi yazıyor? Ne yazıyor?
Veremez. Yani iki bin sekiz yüz dokuzda diploma veremez. Şimdi resmi gazetede yayınlanan gerçek budur. bin dört yüz yetmiş iki sayılı kanun, bin dört yüz yetmiş iki sayılı kanun ve orada bulunan bütün yüksek okulların tam listesi. Recep Tayyip Erdoğan okuduğunu iddia ettiği diploma burada hiç yoktur. Bu okullardan birinden diploma verilmesi lazım. Eğer kişi zamanında alamamışsa diplomasını, benim gibi, ben yurt dışı on senedir aranıyor pozisyonuna girdim o seksenli dönemde. Gidip alamadım. O, otuz beş yıl sonra gidip aldığımda Gazi Üniversitesi benim diplomamı raftan tak çıkarttı verdi. Hiç ve orada giderken, şey ederken de öyle sahte, aynı be, benim çıkarken aldığım bir, bir diplomanın aynısını verdi. Bu diplomanın aynısı oradadır. Şimdi e, o okumadığı bir okuldan diğer bir önemli özellik de Recep Tayyip Erdoğan'ın Recep Tayyip Erdoğan'ın tam toparlayacağım. Şu not döküm çizelgesini çıkartması mümkün değildir. Bunu ben, ben aldığım için biliyorum.
Erdoğan'ın not çizelgesi.
Bu benimki. Bu benimki. Bu not döküm çizelgesini bir mahkeme tarafı.
Diplomadan şüphe eden yok. Onu niye
Ya tamam şimdi bunu şimdi, şimdi Recep Tayyip Erdoğan bu diplomayı çıkar. Recep Tayyip Erdoğan bu not döküm çizelgesini çıkardı. Bunu da çıkartmasının tek çaresi Türkiye Cumhuriyeti'nde bir mahkeme kararıdır. Bir mahkeme kararı.
Etmemişti. Şimdi burada dikkatimi çekti. Diploma mezuniyet tarihi bin dokuz yüz seksen bir Şubat yazıyor.
Evet. Evet.
Şu bir internetten bir tarar mısınız? Marmara Üniversitesi ne zaman kurulmuş?
Ben söyleyeyim. Ben otuz Mart otuz Mart bin dokuz yüz seksen üç.
Hayır hayır. Marmara Üniversitesi Yüksek Ticaret İktisadi.
Ya bak ne yazıyor biliyor musun? Marmara Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi yazıyor. Marmara Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi yazıyor. Tarihi seksen bir Şubat. Bu tarihte bu üniversite var mı?
Hayır. otuz, otuz Mart bin dokuz yüz seksen üç.
Yok.
Marmara Üniversitesi'nin kuruluş tarihi.
Burada Marmara Üniversiteli var.
Meclisin albümünde de Tayyip Erdoğan'la ilgili sayfada bilgi olarak Marmara Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nden mezun yazıyor. Yani meclis albümüne de kendisi öyle bilgi vermiş. E peki mezuniyet tarihinde bu üniversite yok.
Var. Var.
Bu fakülte yok işin kötüsü.
Yok.
Hem fakülte yok hem üniversite yok.
Ben Marmaralı olarak izah edeyim durumu. Yüksek Ticaret vardı. Yüksek Ticaretten sonra akademi, akademinin devamında da üniversite oldu. Orhan Oğuz da mütevelli heyeti başkanı oldu. seksen seksen ikide yok, seksen birde var.
İyi de, iyi de birader yani şimdi bak fazla fazla dallandırdığın zaman bu şey olur. Mezun olduğu tarih itibariyle diploması lazım bize.
Evet.
Mezun olduğu dönemdeki okul ne?
Evet.
Akademi.
E niye akademi yazmıyor diploması, Tayyip Erdoğan diploması? Kendisinden sonra kurulan okulun mezunu olabilir mi? Olamaz. Şimdi bu konuların e, yani ben vaktiyle diplomasının olabileceğini düşünüyorum. Şey anlattım buraya gelmeden önce başkana yine bir geçti de Mustafa Bey vasıtasıyla geçti. Sizden bahsederken diplomaya geldi.
Dedim o mutlaka soracaktır, hazır olsun diye.
Şimdi Marmara Üniversitesi'nde rektör yardımcılığı yapmış bir arkadaş. Bir ara televizyonda diplomasından bahsettiğini görmüştüm. Bir gün baş başa kaldık. Ona dedim ki hocam siz bu diplomasına ne diyorsunuz? Var mı yok mu Cumhurbaşkanı'nın diploması? O bana şunu söyledi. Dedi ki Öğrenci belgesi var ama öğrenci belgesi aynı dönemdeki diğer öğrencilerin öğrenci belgesine benzemiyor. Formatı, şekli farklı. Çıkışı var. Önce çıkış alıyorsunuz. Diploma biraz gecikebiliyor. Diploma alana kadar o çıkışı kullanıyorsunuz. Çıkış belgesi var ama çıkış belgesi aynı dönemdeki öğrencilerin çıkış belgesine benzemiyor. Formatları farklı. Diploması var. Diploması aynı dönem diğer öğrencilerin diplomasına benzemiyor. Formatları farklı. Bu şu anlama geliyor dedi. Ben o dönemleri de bildiğimden dedi şu anlama geliyor. O dönemlerde MİT, istihbarat, muhbir öğrenci kullanırmış. Okullarda, üniversitelerde bir takım grupları ihbar eden öğrenciler kullanılmış. Bu öğrenciler oranın öğrencisi gibi dolaşırlarmış. Ellerine sahte öğrencilik belgesi, diploma, çıkış gibi şeyler verirlermiş. Ama bunun formatını bilinçli olarak farklı yaparlarmış ki ileride bunu gerçek diploma diye kullanmasınlar.
Espri yapmıyorsunuz değil mi?
Yani bana şöyle de dedi, dedi başka kimseyle ilişkisi, kimseyle fotoğrafı olmadığına göre onun görevi İslamcıları ihbar etmekmiş dedi.
Aldın mı?
Çekiyor musun?
Çekiyorum.